Hepinize merhaba, ben Arda, görmüş olduğunuz gibi Fortnite oynuyoruz. Yanımda Kerem ve Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, bugün başta görmüş olduğunuz gibi parkur yaptık. Hemen Kerem anlatsın size oyunu.
Ee, parkurlar var. Ee, parkurları yaptıktan sonra iki tane hediye kutusu var. Birinde tuzak var. Ee, tuzak olan hediye kutusuna girerseniz e, beyaz canınızdan seksen can gidiyor. Üç tane böyle hediye kutuları var. Ee, sonra da fight arenasına gideceğiz.
Ha, orada özel bir sandık var. Orada da güzel bir loot var. O...
İlk giden için özel bir sandık var.
Aynen. Ve ayrıca bu...
Bir de arenanın koruyucusu da şurada.
Aynen. Ayrıca bu videoyu izlersen kanala, kanala abone olup bu videoyu beğenirsen çok seviniriz. Çünkü bu parkurları, aslında parkurlar azı da hediye kutularını her el sıfırlamamız gerekti. Birkaç kere denedik. Yani birazcık da emek verdik. İnşallah beğenirsin diyerekten gidelim ve abone olursan seviniriz. Burada da kalp ve elmas var. Bir de arenanın koruyucusu. Ben buradayım zaten. Hem bir de şu tuzak olayını anlatalım. Ee, burayı Kerem yaptı. Ortaya Ahmet yaptı. Ahmet'in olduğu ben yer, ben yap yeri ben yaptım bakmadan. O yüzden yani şey.
O yüzden bilmiyoruz yani.
Aynen, bunu da her el değiştiriyoruz zaten hediyeler gittiği için ve kaçta başlasın?
on beş.
Hmm.
Tamam.
yirmi, hayır on beş.
on altı, on beş. Ee, yani hızlı bitirmek de önemli. Ve şey, kutulardan çıkarken bir tane mat harcıyorsunuz.
Abi düştüm.
Başa gideceksin Kerem artık. Mesela bak burada tuzak varmış.
Evet evet.
Aa, tuzak kaçırdım ama tuzağı alacağım. Benim pompim mermisi yok ama sıkıntı değil.
Tuzağı yemek zorundasın. Ben geçen el öyle yaptım.
Yedim zaten de benim kutuda şey yokmuş. Ee,
Boş ver.
yani sarı bir şey olmaz. Ve ben kendime şöyle cam basayım. Aynen. Balığı yemek zorundaydım arkadaşlar. Çünkü seksen vuruyor şey. Tuzak.
Oo, çok iyi gidiyorum da araya çıktı sadece bana.
Oo, ben de fazla iyi gittim.
Ve ben en son falan geleceğim.
Al işte aşağı düştüm. İkinci parkurda aşağı sakın düşmeyin bu arada. Bayağı sıkıntı oluyor.
Yok asıl üçte.
Ha, hayır lan, ikide tepeye çıkıyorsun ya iki saat.
Buz var ya buz ya.
Aşağı düşünce
Ama. Hadi bundan güzel bir şey çıksın. Aa, trap çıktı.
al işte burada da trap çıktı.
Yes be. Güzel.
Bana <laughs> benim silahlarım çöp bu arada.
Al işte ben tuzak çıkarsa ölüyorum ama can basıp gideceğim.
Pompalım yok.
Ben size yetiştim gibi.
A- Ahmet bitirmiş lan.
Bitirdim diyor, gitmeyi unuttum. Gidiyorum şimdi.
Allah! Ya!
Al işte buzlu yerde ben de düştüm. Abi bana.
Ama bir de buzun kırılmasını bekleyeceğim.
Oo.
Merdivenden çıkamazsın.
Yok lan, çıkılıyor merdivenden buz varken.
Benim lootum çok dandik çıktı ya.
Olsun oğlum.
Mermim de çok az.
Çok güzel. Abi.
Pompalın var mı?
Yok.
Aga.
O tuzak yok. Değişelim mi pompalı? Bende var çünkü, getirebilirim istiyorsan. Güzel bir şey ver, değişelim.
Sniper'ım var.
Hayır ya. Bu, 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 bu içerikte de pazarlık yapmayın.
Ya oğlum ya, çocuğa pompalı vereydim. Her neyse artık ben gidiyorum. Ve burada da arenanın koruyucusu var. Ahmet arenanın koruyucusunu vermiş olduğu sandığı almış.
Al.
Buradaki elli almak yok değil mi?
Yok.
Tamam. Ee, Ahmet sen konumlan zaten. Konumlanmışsındır da büyük ihtimal.
Arenanın koruyucusunun içinde ne var?
Arenanın bilmiyorum, öyle bir şey uydurdum. Şu medkit'i basıyorum. Kerem konumlan. Yanıma mı konumlanıyor oğlum? Ee, kaçta başlasın? Direkt ama başlasın. otuzda direkt başlasın.
yirmi, yok otuz.
otuzda direkt fight başlasın.
Tamam.
Şöyle. Artık.
Konumlandın mı?
Evet başladı. Diyeceğim de çok sıkıntı ya. Burayı fazla mı büyük yapmışız biz?
Yok be.
Arkadaşlar bu arada birden fazla tur olacak.
Aynen.
üç ya da iki yapacağız. Ama büyük ihtimal üç. Bu arada Ahmet'te sniper var Arda, dikkatli ol.
Dikkatli ol diyorsun da ben sana da almak zorundayım yoksa Ahmet öldürür beni.
Hani çocuğun şeyi yok.
Pompalık yok bu.
<laughs>
<laughs> Ve böyle içerikler isterseniz biz çekeriz zaten.
A R M bir de sniper'ım var.
Ee,
Kerem onun trambolini basma da.
Hayır, o trambolini rushlamak için kullanmak var.
abi.
Çok gergin değil mi
Arda'yı alırsan.
Evet.
böyle?
Aa Arda crack.
Sea.
Benim mermim bitiyor.
Abi siz ciddi mi? Bayağı şey yani.
Aa matım bitti.
O Ahmet'e öldüm.
Hoha.
Çocuk bana dört tane dink falan attı.
Aim assist. Kerem matı da yok adam akıllı.
Ahmet alırsa gerçekten
Ahmet.
Arda'nın da canını bir bıraktım bu arada.
bir clutch.
Abi. Heh.
Matım yok.
Benim de yok. Mermim de bitti.
Aha.
O mat.
Ahmet bas.
Ya.
Abi.
Öbür turda görüşmek üzere. Hemen geliriz. Geldik arkadaşlar kutular hazırlayıp. Bu sefer ben ortadayım. Kerem yok. Kerem ortada.
Ay ben ortadayım dedin ya.
Kerem ortada.
Ben
Ha,
Ben buradayım.
neredeyim?
arkadaşlar
Ahmet ötede.
Hayır, ben oraya hazırladım.
aynı sıra ama kutu.
Ha, o zaman ben oraya gideyim.
Arkadaşlar aynı sıra ama kutuları farklı kişiler yaptı. Yani bayağı tamamen değiştirdik.
Aynen. O zaman kaçta başlasın?
Tamam.
yirmi beşte başlasın.
yirmi.
yirmi, yirmi.
yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi.
yirmi, yirmi.
yirmi üç. Bismillah.
Bakalım. Dediğimiz gibi yine iyi olan kazansın. Tamam, yine aynı rotadan gideceğim bu sefer. Oo, güzel.
Hmm.
İlk tuzak yemedim.
Mermi çıkmadı. Neyse.
Ha evet, o şey sıkıntı bazen oluyor. Ya ilk olduğu için arkadaşlar olur böyle ama şey, bir dahakine daha değişik olur, düzenli olur.
Ne mermisi vereyim mi?
Hayır. Ticaret de yapmayın olur.
Mermi de.
Ne, o ne? Ben beleşe veriyorum hani.
Oo, çok güzel yaptım ilk parkuru.
İkiyi de çok. Ben ikiyi geçtim.
Aa, yanındayım Kerem. Abi tuzak yedik ya. Bu ne? Av tüfeği çıktı.
Ah, tuzak yedim.
Av tüfeği var mıymış? Çıkıyor muymuş? Kerem yanlış.
Evet.
Ha, tamam, pardon.
Geleceğim geleceğim.
Abi ben tuzağa gelirsem ölüyorum.
Önce
Onu, onu nasıl olacağız? Nasıl yapacağız?
Medkit falan bas. Yani varsa.
Al işte aşağı düştüm.
Ya ilacın varsa onu bas.
Yoksa yoksa
Yoksa botsun.
artık yoksa nasıl yapacağız? Öleceğim herhalde.
balığı bas oğlum. Balık. Balık yok mu?
Balığı bastım işte.
Ele, e, erken elendi.
Tamam. <laughs>
Bu arada ilk ben gittim. Chest'e. Yani lamaya. Haberiniz olsun.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tuzak çıkmasın, tuzak çıkmasın. Yes be. Yes. Hayır, hayır. Tuzak çıktı. Öldüm.
Gir. Evet.
Medkit çıktı, basamadım abi. Her neyse, bu tur sizi izleyeceğim.
Neyse.
Ee,
Abi yes yes dedi <laughs> sonra sonra.
ne yerine alayım vantuzu?
Almayacaksan Ahmet bence şey öbürü. Aynen o. Ahmet ha, ne yaptın?
Aa, ne yapayım? Ha, bunu Ahmet alamıyor, doğru.
Alamıyor zaten. Başlasın bence direkt. Öteye git.
Hayır hayır.
Bu ne?
Orayı ben
Ne yaptın?
Bu niye?
rushlamak için yaptım.
Ha, ultra.
Sıkın. Aynen, yoksa bayağı geç, geç oluyor. Tamam,
Tamam hadi.
Bekle.
baş ne zaman başlasın?
Dur.
Aim asistlemesi yok mu seni? <laughs>
<laughs> <laughs>
Eee. <laughs>
Aa, matım yok.
Oo! <laughs> Bizim Ahmet'e baksan. Tuzakları ayarlayıp geri geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar üçüncü turda. Kerem alırsa e, şey oluyor.
Hayır, ben buradan gidiyorum hani.
Ha doğru. Ee, kim aldı? Kerem alırsa aynen.
Ben alırsam uzar.
Ben ortadayım, hayır.
Ve geçen tur hiç vuramadım.
Hayır ben burada olayım oğlum.
Ben buradayım.
Matım da bitmiş.
Hayır, burayı ben hazırladım.
Nereye sen hazırladın?
Solu.
Ha. Ahmet'e pompalı yok. Yani yaptık ama Kerem şey dedi. Hiç pompalı yokmuş.
elli geçe.
O yüzden Ahmet rip.
Çık.
elli.
Tamam. Abi bir kere de ortaya gitsem.
Bismillah. Bismillah.
Al işte, sen ciddi misin?
Bismillah.
Tuzağa değdim.
Ahmet ola da bilir yani. Şaşkınlık yapmış olabilirim.
Bayağı yok Kerem.
Çıktı mı?
<laughs> Evet, ilk, hem de ilkinden çıktı.
<laughs> Abi yine tuzak yedim.
E, iyi sevin.
Ben baştayım hala. <laughs> Abi ben hala baştayım, o ne olacak? Abi sen ciddi misin? Siz bit bir de benim canım azaldı tuzaktan.
Ah.
Abi düşüyordum. Hadi tuzak çıkmasın be o kadar. Abi tuzak çıktı, sen ciddi misin? Üf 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 üf.
Oo, iki, iki sıfır. Tuzaksız gidiyorum.
Aha ben bir tane tuzak yedim.
Ben iki tuzaklı gidiyorum.
<laughs> Ama bandaj bozukası çıkmış sana.
İkisi de tuzaklı çıktı.
Hani sen şanslısın.
Evet de beni doldurana kadar. Neyse balığı basacağım artık.
Hadi bir sniper. Hadi bir sniper.
Kerem ne ara yaptın burayı? Sen buzu yaptın değil mi Kerem?
Ben daha... Abi sen ciddi misin? Ben ikincide düştüm.
Aa. Buzu yapmayı unuttum. Dur ben yapıp geleyim.
<laughs>
Oo.
Hile Kerem.
Aynen Kerem, çok güzel eleştirmişsin. Lan pompalıyı bıraktım. Aa öldüm. Ölmedim, beş can.
<laughs>
Pompalıyı bıraktım yanlışlıkla.
Abi almadım tek.
Abi tuzak. Ben öldüm ya. Yine öldüm ya.
Pompalım nerede?
Abi siz ciddi misiniz?
<laughs>
Tamam ya ben kazanacağım. Bu arada ben aldım lamayı.
Hadi. Abi bana üfleyin ya. Abi siz ciddi misiniz ya?
<laughs>
Bence siz bana troll yapıp iki tane tuzak koyuyorsunuz ama.
Hayır valla.
Ne alaka lan?
Abi. <laughs> Kerem ne yapıyor? <laughs> Kerem fazladan kutu açıyor.
Aynen kardeşim. Aynen. Bak bu, burasını da açtım sanki.
Abi ben sona gelemedim ya. Abi Kerem alsa da bir el daha uzasa.
Ben şöyle basayım da bir. <laughs> Aynen Kerem açma.
Hayır hayır kullanma. Oğlum sırrını bozma arenanın muhafızını. Al işte.
Bu ne lan?
Oho. Lan!
Ne sanki kafana attı. <laughs>
<laughs>
Cidden Ahmet bıraktın mı onu?
Ey, bunu da alırsın.
Hayır alacağım. Bandaj basacağım kendime.
He.
O, o, yo, Aa, dur.
Tamam, bu arada direkt başlasın mı? Yoksa süre belli
Hayır dur. Konumlanalım.
konumlanın o zaman. <clears throat>
Hem konumlarını.
Burası niye açık oğlum?
Ora benim suçum değil bu arada. He, Kerem hava saldırısı attı ya.
Ee, ben bomba attım ya.
<clears throat> Başladı mı?
Ha. Lan direkt mi başlıyor?
Dur ben kurulmadım.
Başladı artık.
Değil mi?
Tamam, oraya kurul.
<laughs>
Tamam.
Başladı.
Abi siz ciddi misiniz ya? Her neyse, arenanın muha şey arenanın galibi Ahmet, eline sağlık. Sen sana da sağlık Kerem geldiğin için.
Teşekkür.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay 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 deyin.
Bay bay.
Bay bay.